Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Öncelikle kusura bakmayın diyorum. Mikrofonum biraz kötü şimdilik. Diğer mikrofonumu kırdım. Ee, sesimde biraz problem olabilir. Şimdiden özür diliyorum sizden ama anlaşılabiliyor sesim. Bugün sizlere TeamSpeak üç server açımı, Turkcell Superonline port açımı, beş yüz on iki kişilik lisans ekleme yi anlatacağım arkadaşlar. Bunun TeamSpeak Vol bir olarak geçecek bu. Vol ikide oda açımı, tema alımı. Vol üçte server ayarları, işte yetki metki. Vol dörtte de temel ayarları göstereceğim. dört parçadan oluşacak bu video. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. İlk önce arkadaşlar server açalım şimdi. Google'a giriyoruz server açmak için. Herkes de TeamSpeak üç yüklüdür değil mi arkadaşlar? Yüklü bu arkadaşlar herkese. TeamSpeak üç yüklüdür herkeste. Yüklü olmayanlar indirmeyi biliyordur zaten. Ee, şimdi server dosyalarını indireceğiz. İndirmek için e, üstteki arama yerine arkadaşlar teamspeak nokta com yazıyoruz. Gelen sayfada Downloads bölümünden TeamSpeak üç diyoruz arkadaşlar. Ee, Windows, Linux, Android, sonra FreeBSD, onu bilmiyorum ama işte bilgisayarınız her neyse onu indirebilirsiniz. Server yazması lazım başta. otuz iki bit, otuz iki bit, altmış dört bit, altmış dört bit indiriyorsunuz arkadaşlar. Benimki altmış dört bit olduğu için altmış dört bit indiriyorum. Bunları hemen geçiyoruz arkadaşlar. Ve buna tıklıyoruz. Server dosyaları şu anda iniyor arkadaşlar. Ee, bunu klasörde gösterdikten sonra sizde işte nereye yükleniyorsa oraya yüklenir. dört nokta sekiz megabayt, fazla bir şey değil. Buraya çıkart diyoruz arkadaşlar. Sonra server dosyalarını açıyoruz. Google'a gerek yok artık. Server dosyalarını açıyoruz. T S üç server alt tire bin altmış dört, bin otuz iki, e, Linux x seksen altı. İşte herkes de değişik yazar bilgisayarınıza göre arkadaşlar. Ama başında bu işaret var tabi. Erişime izin ver diyoruz ilk baş arkadaşlar.
Erişime izin ver dedikten sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Bunlara gerek yok. Herkes bunları saklayın diyorlar videolarında ama bunlara hiçbir gerek yok arkadaşlar. Ee, siz direkt şu alttaki yeri kopyalıyorsunuz arkadaşlar ve close diyorsunuz. Şimdi serverınız açıldı arkadaşlar. Dosyalara da gerek yok. Ee, şimdi TeamSpeak'e giriyoruz arkadaşlar. Ee, connect. Şimdi arkadaşlar kafanız asla karışmasın. Ee, neden senin TeamSpeak'in böyle gözüküyor diyenler çıkıyor. Bu tema indiriyorum arkadaşlar. Tüm özellikler aynı. Bu tema indirmeyi Vol ikide sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi connect diyoruz. Ee, buraya siz şimdi port açmadınız. Sadece server dosyasını indirdiğiniz için local local host yazarak giriş yapacaksınız arkadaşlar. Ee, ama arkadaşlar e, şuna kapılmayın. Ee, neydi? Arkadaşlar TeamSpeak'i açtığınız bilgisayardan, yani TeamSpeak server'ı açtığınız bilgisayardan localhost diye girebilirsiniz. Başka bilgisayardan mesela arkadaşlarınız localhost diye giremez. Onlara I P'nizi vereceksiniz. I P vermeyi de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi o kopyalayın dediğim şeyi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Alttaki yere. Ve dediğimizde server admini oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ne diyecektim sizlere? Arkadaşlar başkalarına I P vereceksiniz. Şimdi onunla göstereceğim sizlere. Port açmadan veremiyorsunuz I P'yi. Şimdi serverımızı açtık. Port açacağız arkadaşlar. Port açmak için ilk önce şuraya giriyoruz, bu bölüme, arama yerine. Windows X P kullanan arkadaşlarımız çalıştır, çalıştıra C M D yazıyorlar. Kullanmayan, Win yedi kullanan, Win sekiz kullanan arkadaşlarımız buraya C M D yazıyor ve tıklıyorlar. Bu gelen yer arkadaşlar ipconfig yazıyorsunuz. Ve Enter'a tıkladığımızda arkadaşlar varsayılan ağ geçidi yazan yeri kopyalıyoruz ve Google'daki üst yere, arama yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve Tilgin modemin giriş yeri geldi arkadaşlar karşımıza. Kullanıcı adımız herkesin kullanıcı adı aynıdır. Şifresi de tabi değiştirmediğiniz sürece. Super only'dir arkadaşlar kullanıcı, pardon, kullanıcı adınız admin.
Şifreniz süper online'dir arkadaşlar. Oturumu kapat dedim. Pardon. Admin süper online dedikten sonra giriyoruz arkadaşlar. Ee, gelişmiş var arkadaşlar burada. Gelişmişe tıklıyoruz. Ve bağlantı noktası iletme var burada. Bağlantı noktası iletmeye tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu önceden açmıştım. Bunu siliyorum arkadaşlar. Sizde çünkü bu gözükmez. Sizde tıklanmıyor şimdi. Neden tıklanmıyor? Ben de anlamadım. Bir yenileyelim sayfamızı. Ve sil, siliyorum ben bunu. Sizde yok bu arkadaşlar şu an. Sakın yanlış anlamayın. Sizde şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bende de böyle gözüküyor. Onu ben önceden açtığım için öyle. Ad istediğiniz adı koyabilirsiniz. Benimki video sunucusu arkadaşlar. Ee, bağlantıya da herkes Super Online diyecek. Yoksa olmaz arkadaşlar. Ve ekle diyoruz. Ee, ekledikten sonra karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Buraya etkin dedikten sonra arkadaşlar e, buradaki I P v dört adresini kopyalıyoruz. Ve buradaki hedef I P adresine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ee, burada da yeni T C P diyoruz ve on bin on bir yazıyoruz arkadaşlar. Hepsine on bin on bir yazıyoruz ve uygula diyoruz arkadaşlar. Ee, sonra tekrar T C P diyoruz ve otuz bin otuz üç yazıyoruz bu sefer arkadaşlar. Tekrar uygula diyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi burada U D P diyoruz. doksan dokuz seksen yedi, doksan dokuz seksen yedi, doksan dokuz seksen yedi yazıp uygula dediğimizde arkadaşlar portumuz açılmış bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar burada ayarları kaydediyoruz. Ee, ayarları kaydettikten sonra biraz zaman geçiyor arkadaşlar. Yaklaşık beş saniye kadar. Ayarlarınız başarıyla kaydedildi yazısı çıkıyor arkadaşlar. Yazısı çıktığından sonra burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi portumuzu açtık arkadaşlar. Ee, diyorsunuz e, serverimizin I P adresi ne falan filan. Böyle şeyler söylüyorsunuz arkadaşlar. Ee, serverimizin I P adresini Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a I P adresimi yazarsanız e, zaten tüm sitelerde çıkar önünüze. Bakın arkadaşlar, I P adresimiz bu bizim. I P adresimizi kopyaladığımızda arkadaşlarımıza kopyalamış olduğumuz I P adresimizi verince TeamSpeak serverımıza girebilirler. Ve connect diyoruz arkadaşlar.
Localhost yerine bunu yazdığımızda serverımıza görmüş olduğunuz gibi I P adresimizle giriş yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar server ayarlarından Edit Virtual Server diyoruz. İngilizcem pek iyi değil. Burada otuz iki kişi gördüğünüz gibi. beş yüz on iki kişi yapabiliyor muyuz arkadaşlar bunu? Yapamıyoruz, gördüğünüz gibi error veriyor. Ee, şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Ee, TeamSpeak üç Server beş yüz on iki kişilik lisans ya-, yazdığımızda ee, lisans diyelim. Server beş yüz on iki kişilik lisans dediğimizde türkhackteam nokta net'in lisansını indiriyoruz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız var arkadaşlar. Diyorlar bu lisansların süresi geçmiş. Şöyle böyle öyle. Arkadaşlar zaten siz bu lisansları indiriyorsunuz ve beş yüz on iki kişilik oluyor arkadaşlar. Yani siz böyle yanılgılara kapılmayın. Bunlar tamamen yanlış bilgidir. Bu lisansı bir kere koyduktan sonra hiçbir şey olmaz arkadaşlar. beş yüz on iki kalır zaten o lisansın süresi bitse bile kalır. Siz hiç şüpheniz olmasın. Bu lisansların süresi bitti diyenler diyorlar daha doğrusu. Şimdi bu lisans kaç yıldır var diyorlar. Kaç yıldır da ben serverıma bu lisansı koyuyorum arkadaşlar. Hiçbir şey olduğu da yok. Kesinlikle yalandır bunlar. Doğru olsa bile hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın bu yüzden. Ee, serverda bir hata olmaz. Şimdi bu yüklensin arkadaşlar. Benim internetim biraz yavaşladı. Sabahtan beri açık bilgisayar arkadaşlar. altıdan beri bu işlerle uğraşıyorum. Saat yirmi üç elli yedi. Neredeyse on iki oldu. Hala video için uğraşıyorum. Bazı videolarım var. Şimdi otuz saniye bir süre veriyorlar burada. otuz saniye içinde arkadaşlar bazı arkadaşlarımız diyorlar işte şurada gördüğünüz default channel yazısını ortaya nasıl alabiliriz falan filan. Bunlar çok basit arkadaşlar. Edit channel dediğimizde, e, buraya köşeli parantezler içinde gspacer yazarak mesela ne yazacaksınız? Hoş geldiniz. Gspacer köşeli parantezler içinde yazın. Boşluk bırakın. Hoş geldiniz yazın. Direkt bakın gördüğünüz gibi ortaya geldi yazın. Ee, bunlar çok basit arkadaşlar. Vol üçte bunları da göstereceğim size detaylı bir anlatımla. Şimdi buraya metin giriyoruz galiba, evet. Slowly Ecif F D olması lazım. Evet, böyle indirme başlıyor hemen. Bunu da klasörde göster diyoruz arkadaşlar. Buna tıkladığımızda beni oku falan bunu geçiyoruz arkadaşlar. Direktmen lisans key nokta dat'ı alıyoruz. Diyeceğim alıyoruz. Ee, TeamSpeak Server dosyalarının içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi daha yeni denemiştim değil mi arkadaşlar? beş yüz on iki kişilik olmuyordu server. Ee, pardon. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Serverımız beş yüz on iki kişilik. Gördüğünüz gibi error vermedi. Ee, beş yüz on iki kişilik yaptık arkadaşlar serverımızı. Şimdi serverımız gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız diyor, ee, diyorlar işte arkadaşlarıma veriyorum I P adresimi, giremiyorlar falan filan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun sorunu tüm TeamSpeak adreslerinde var bir kere. Bu benim anlatımımdan ya da başka bir şeyden kaynaklanan bir şey değil. Bunun iki türlü çözümü var arkadaşlar. Birisinden birisi olmazsa birisi oluyor arkadaşlar. Modeminize reset attıysanız eğer, e, bilgisayarınızı kapatıp yeniden açtıysanız veya şimdi arkadaşlar portu şey yapıyoruz. İnternetten I P adresimizi tekrar alıyoruz. Tekrar arkadaşlarımıza veriyoruz. Eğer yine olmamış ise, e, gene C M D'den I P config yazıyoruz. Pardon. I P config yazıyoruz. Tekrar varsayılan A geçişini kopyalıyoruz. Ve Google'un üst yerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. İşte, e, buraya yapıştırdıktan sonra gene giriyoruz oraya. Gene giriyoruz oraya arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş. Admin super online. Tekrardan girdik mi oraya? Gene gelişmişe tıklıyoruz. Ee, bağlantı noktası iletme diyoruz tekrar arkadaşlar. Ee, bu etkin olmayabilir. Etkinse bile arkadaşlar buna sil diyoruz. Uygula dedikten sonra bura gene bomboş oluyor. Tekrar size dediğim şekilde bir ad yazıyorsunuz. Bağlantıya süper online diyorsunuz arkadaşlar. İşte ilk anlattığım gibi videomda yer alıyor. Oradan izlerseniz yine aynısını yapıyorsunuz ve serverınız gene etkin bir hale gelmiş oluyor. Arkadaşlar şimdi bu bedava server olduğu için bu tür sorunları var arkadaşlar elbet ki. Ee, maalesef TeamSpeak nokta com bu sorunu kaç yıldan beri hala gideremedi.
Ee, neyse arkadaşlar, inşallah sorularınıza yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, abone olursanız videolarımın devamını görürsünüz arkadaşlar. Herkese iyi günler.